Şimdi nereye gidiyoruz? Konya'da yöresel lezzetleri tatmaya devam ediyoruz. Kavurmacı Salih mekanına gidiyoruz. Hadi bakalım. Nerede derseniz hemen Aziziye'nin arka sokaklarında. Asansör de varmış yani, değil mi?
Restoranda evet.
Büyük kolaylık oldu bizim için yani.
Ve büyük bir asansör.
Evet, Kavurmacı Halis'e geldiğiniz zaman neler var bakalım. Ekmek sarması var, şerbetli kavurma var, tirit var, halis tava var. Tatlı olarak da irmik helvasıyla ne varmış? Ekmek kadayıf varmış. Miraç, fiyatlara bakalım. Şerbetli kavurma 180 TL, tirit 180 TL. Ondan sonra ne var burada? İrmik helvası 30 lira. Tandır çorbası varmış Kübra Hanım. Ilgaz durmuyordu.
Denenebilir aslında. <laughs>
Ekmek arası kavurma da 85 TL.
Ilgaz.
Evet, nasıl olmuş Kübra Hanım?
Kavurma yemeyen ben. Burada kavurma yiyorum. Hem de ekmek arası.
Yani bir de çok yumuşak, lezzetli oluyor değil mi?
<laughs> Enfes. Evet, enfes. Yani hiç koku yok. Yani mükemmel ya.
Yani Kübra Hanım normalde yani et <laughs> çok fazla tüketemediği için.
Ben otçulumdur. <laughs>
Yani bu arada tirit de yine aynı şekilde kavurmadan tirit.
Evet, tirit de normalde ben yiyemem. Yine et olduğundan dolayı böyle et bana biraz kokulu gelirdi. Ama buradaki tirit de mükemmel olmuş. Yani söylenecek bir şey yok.
Evet, bayağı güzel.
Evet, tandır çorbası var. Bu bizim Konya'nın, eski Konyalıların yaptığı bir çorba. İçerisinde yarma buğday, nohut, yeşil mercimek ve et var.
Evet.
Bu eskiden tabii tandıra gömülürdü ama biz burada tandırımız olmadığı için ocakta yapıyoruz.
Evet.
Fakat güveçte öyle, evet, bu şekilde.
Evet, değil mi? Güveçte yine. Bu aslında tam bir kış çorbası değil mi? Şöyle doyurucu.
Aynen öyle, doyurucu.
Evet.
Yani yarı yemek gibi bir çorba.
Aynen.
Bunu çorba niyetine de yemek niyetine de tüketebilirsiniz. Müşterilerimiz de çok beğeniyor. Özellikle has Konyalılar bunu biliyorlar zaten. Memnun da oluyorlar. Evet.
Evet, tandır çorbasında tadına bakmış olalım.
Merak ediyorum. Tut anneciğim. Nasıl?
Süper. Düğün çorbası gibi. Miraç canı çekti değil mi?
Buğday var herhalde. Et var.
Evet, evet.
Süper.
Et var.
Yani
Bayağı güzel.
doyurucu bence yani.
Yani çorbayla da aran yok ama.
Ama bu güzel.
Evet, şimdi öncelikle çorbadan bahsedeyim. Çorba böyle hafif ekşili. İçinde nohut hem de eti de var. Yani çok lezzetli bir tandır çorbası olmuş. Ve tabii ki helvanın tadına da Miraç bakıyor.
İrmik helvası.
Nasıl Miraç? Ben de bakayım hemen.
Güzel. Antep fıstığı daha da tat ekliyor.
Değişik yorumlar geliyor.
Daha güzel.
Afiyet olsun, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Eyvallah.